Munmun ormanda yaşayan sevimli bir maymundu. Muz yemeyi çok seviyordu. Tonton Fil adında bir arkadaşı vardı. Tonton Fil sirkte çalışıyordu. Bir gün Munmun maymun ve Tonton Fil ormanda karşılaştılar. Tonton Fil, "Merhaba Munmun maymun, seninle oynamaya geldim," dedi. Munmun maymun, "O zaman ileri geri oyunu oynayalım," dedi. Önce Munmun maymun ağaçtaki iple ileri geri sallandı. Tonton Fil de onu alkışladı. Sonra Munmun maymun halkanın içinden bir ileriye atladı, bir geriye atladı. Tonton Fil Munmun'un yaptıklarını çok beğendi ve "Sıra bende," dedi. Yerdeki ipin üzerinde önce ileriye doğru atladı, sonra geriye doğru atladı. İkisi de çok eğlenmişti. Birbirlerine el salladılar ve evlerine gittiler.